Hepiniz hoş geldiniz. Büyük bir aradan. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels indirdim. Bazı bölümleri oynadım. Neyse ama önemli değil onlar. Bunlar böyle böyle. En fazla 2 bölüm oynamışım. Bakarsak evet, en fazla 2 bölüm. Şuradan başlayalım. 3. bölümümüze girelim. Geçemedik. Şu altlardan gideceğim. Evet, attı. Anam. Evet, kırdık otları kafamızdan. PUBG videosu gelsin mi? Yorumlara yazın. Bunlar çok tehlikeli ya. Direkt kafayı kesiyor bunlar. Evet. Buradan geri gidiyoruz. Burası açılması. Ha, açıldı. Önceden oynamıştım. Ama buradan çıkıyoruz. Öyle hatırlıyorum. Buradan iniyoruz ve evet, buramızı popomuzu açtık. Bak burada dikkatli. Şurasını hoppa. Ben burayı hiç hatırlamıyorum. Hayır. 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 Telif gelebilir, evet. Şuranda telif gelmiştir. Evet, nane yedik. Evet, buraya popomuzu açtık. Anam. Heh, tamam, sonunda kurtardık. Çabuk geri. Heh, tamam. Kurtardık burayı da. O burayı hiç sevmiyorum ya. Tekte geçebilirsen çok güzel, geçtim bile. Hayır. Nereme girdi ya? Anam. Aa, yaşıyorum. Ölmedim daha, kalbinizde yaşıyorum arkadaşlar. Güm. Oho. Ve işte bu. Burada o düğmeyi tutturmak lazım diyordum. Oydi bakalım. Ana.
Ve kill for win. Evet, buradan buraya geçiyoruz. Buradan buraya geçiyoruz. Lan ne oldu az önce? Ana ölmedim. No, ben nasıl bir proyum arkadaşlar yani. 5 dakika sonra proyum dedikten 5 dakika sonra ya. Kim, hangi mühendis yaptı burayı ya? Parkur diye ağzımıza tükürmek istiyorlar. Evet, ayağımız kırıldı ama bir şey olmaz. Gerçi olur. Anam girmiyor. Ha. Anam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Oyunumuz ölmüş. Tamam. Aa, çıkabilirsem çıkamıyoruz. Hah. Ya oğlum. Bu nasıl fantazi ya? Hoppa. Aha yaptım. Aha yaptım ya. Ayağım buradaymış. Ayağımı çalmışlar arkadaşlar. Böyle bir pozisyonda durup ölmemem. Superman. Hop dedik. Ne oldu az önce lan? Oh! Oradan nasıl geçeceğiz ya? Evet arkadaşlar, kesinlikle orada. Şimdi arama. Koç.
Evet arkadaşlar, basıyoruz. Babam. Yapacak bir şey yok. Adam deli çıktı Rıza baba. Ya gene mi ya? Bitmiyor çilemiz, bitmiyor. Şu adamdan ne istiyorsunuz lan? Hah tamam, yaptım. Hayır ya. Başına bir şey olmayacak. Ne dedim? Oh go baby. Kardeşim bu nasıl bir çiledir ya? Oh diyor bakın. Oh bakın. Oh, oh, oh. Bir yerimiz patlamaz. Oh tamam, bir yerimiz patlamadan geçtik. Hayır. Ya oraya değmişim var ya, çıkmıştım arkadaşlar. Orayı demeyeceğim bir dakika. Ne oluyor ya? Artık ama yeter yeter kurbanım yeter. Adam kan kaybından ölecek. Kolumuza bak nasıl salla. Ölsene lan. Arkadaşlar sakın evde denemeyin bunu. Daha oynamayacağım. Arkadaşlar bunların ismi ne olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bunlara isim koyalım. Bence bu bisikletli adamın adı... Bulamıyorum ya. Ne olsun arkadaşlar, yorumlara hakikaten yazın ya. Eğer izlenirse arkadaşlar her pazar günü ya da cumartesi günü çekerim ben bu videoyu. Eğer severseniz hafta içi Brawl Stars, PUBG gibi oyunlar da oynayabiliriz. Söyleyeyim. Eğer severseniz oynarız yani bunu. Like sayısı iyi olursa.
O da hareketi kessin mi orada? Arkadaşlar burası çok şey zor. Bak. Bunları kurtarmanız lazım burada. Ama oyun burada bazen itlik yapabiliyor. Yeşil oluyor. Bak. Yapmıyor. Bana illa bu hareketi yaptırıyor. Geri düşüyoruz. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar kesin ban yiyeceğiz. Yani bir oyunda var, dünyanın en kolay oyunudur ha. Bu oyunu oynayamayan yemin ediyorum bu diyardan gitsin. Kardeşim sen vallahi keriz misin ya? Burada nerede lan çocuk? Çocuk yok. Bu çocuk bir. Arkadaşlar hareketi gösterdiniz orada. Burada hadi bakayım. Pro hareketler. Çok güzel prolar onlar bir daha bit. Lan lan lan. Ne oldu? Kolum kopmuş. Sakın evde denemeyin kolunuzu koparmayı. Denemeyin ha. Biliyorum da denemeyin vallahi bak. Evet. Burada gene bunlara geliyoruz. Hadi be. Arkadaşlar hareketi yapamadım. Böyle bir şey yok ya. Aha bak. Oynasın eller. Lan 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 lan. Arkadaşlar 11 dakika olmuş. Az sonra videoyu kapatacağım. Gene evet. Evet arkadaşlar görüşürüz. Be. Gene oynayacağım. Gene ölürsem kapatacağım bu videoyu. Bunun serisini yapacağım arkadaşlar. <laughs> Eğer severseniz Happy Wheels oyunları gelir. Evet bitti. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay yani. Başka bir şey bulamadım. Görüşürüz. Sağlıkla kalın.